XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda ezik arabayla başlayıp pro araba olmaya çalışıyoruz. Şuna bakın, arabamız dört seviye, çok ezik ama yolumuza çıkan diğer arabaları yiyerek gelişebiliriz. XO ailesi, siz bu oyuna bayılmışsınız ve ilk video tam bir nokta iki milyon izlenmiş ve tam otuz beş bin like almış. O yüzden bu videoya sizden otuz beş bin bir like bekliyorum. Bakın bir like fazla olmalı. Hadi bakalım, şimdi çıktık yollara bak. Yoldaki ve bütün vidaları yiyoruz diye. Araba çıktı bak, hop on yedik. on seviye olduk ve arabamız şu an değişti, artık çok daha güzel bir arabayız. yirmi bir seviye olduk. Önümüze çıkan tüm arabaları yiyoruz. Bak of, arabamız şimdi yeşil oldu. Çok güzel değil mi XO ailesi? Şu anda buradaki tüm arabalarımız ilk bölümden farklı. Bakın mesela şu an kıpkırmızı bir tane arabanın içindeyiz yani. Hatta şimdi mavi oldu. Arabalar çok daha güzel.
Çok daha sportif.
Bakalım bu yeni arabalarla kaç seviyeye kadar gelebileceğiz. Tam beş yüz liramız olmuş. Hemen bununla bakın başlangıç seviyemizi artırmak ailesi. elli lira veriyorum, altmış veriyorum, yetmiş veriyorum, doksan beş veriyorum, yüz yirmi veriyorum ve artık paramız yetmiyor. Biraz da para kazancımızı arttıralım bakalım seksen liraya, çok iyi. Artık dokuz seviye olarak başlıyoruz. Ve çok daha hızlı pro olabiliriz bak. Sen ne yapıyorsun? iki seviye git. <gasps> Aha, yola giremedik. En az yirmi seviye istiyormuş. Tamam, hiç sorun yok. Nyam, vidaları ver bakalım. Hemen kendimizi geliştirelim. Oha abiye bak, yüz doksan üç seviye. Hatta öndeki yüz doksan dokuz. Aa, bize birazcık seviye versen ne olacak sanki? Azıcık ver yani. otuz iki seviye olarak bitirdik bakalım. Çarpı üç gelir mi? Gelmedi. Çarpı ikiye kadar gelebildik. Paramız ikiye katlandı. Tam yüz on yedi liramız oldu ama arabamızı geliştirmeye yetmiyor. O yüzden çıktık yollara bak. Tüm vidaları yiyoruz nyım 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 diye. Önümüze çıkan tüm ezikleri yemeliyiz. Eğer onları yersek çok gelişiriz. Ve arabamız belki Lamborghini olabilir. Bakalım olacak mı XO ailesi?
Ben çok isterim yani arabamız böyle süper hızlı bir Lamborghini olmasını. Roket gibi gideriz, tüm arabaları yeriz.
Ne bak, seksen bir seviye, seksen beş seviye. Bunlar ne kadar çok güçlüler ya. on beş seviye, sen yürü git lan, tipe bak. yetmiş sekiz olduk. XO seksen seviyeyiz ilk defa. seksen üç seviye, çok güzel. beş kat gelir mi? dört kat geldi. Gayet güzel, gayet güzel. Tam yüz seksen liramız oldu. Artık arabamızın seviyesini geliştirebiliriz. Ve başlangıç seviyemizi on yapıyoruz. Arabamız şimdi değişecek XO ailesi. Bakın yüz elli beş liraya verdik ve artık arabamız uf bakın spor bir Mini Cooper araba oldu. on seviye olarak başlıyoruz direktmen. Şuna bak, şuna, nasıl da hızlıyız, nasıl da güçlüyüz. Direkt başlangıcımız harika oldu ya. on seviye olarak başlamak çok iyi oldu XO ailesi. Arabamız çok daha güzel oldu. Bunlar ne böyle maviler? Uf, G T R XO ailesi, G T R Skyline arabalar çok güzeller. Hepsi yüz seviye bu abilerin. üç kat gelecek bak, üç kat. Hop, nasıl bildim XO ailesi, gördünüz mü? üç kat bildik. Paramız şu an hiçbir şey yetmiyor geliştirmeye. O yüzden yollara çıkıyoruz. Bakalım şöyle bir yüz seviye falan görmek istiyorum ya. Acaba araba nasıl olacak? Çünkü arabalar çok daha spor ve güzel olduğu için çok farklı bir şey olabilir. Bakalım şöyle. Of, elli sekiz, elli dokuz, altmış seviye olduk.
Oo, gördünüz mü? Harika, gördünüz mü?
O yağın tam etrafından geçtim böyle. Yağ çarpmadık. altmış dokuz seviyeyiz. Of, yetmiş iki seviye olduk. Bakın şu an bir Dodge Charger araba olduk. Çok spor bir araba. Mükemmel. dört kat geldi. dört kat. İşte bu. <laughs> Arabamızı hala geliştiremiyoruz. Çok para istiyor ya. Paramızı azıcık biriktirelim bakalım. Şöyle yüz seviye eğer görürsek bayağı para gelir. on bir seviyelik bak, bir tane eziye çarptık oradan. Sen gel bakayım, dokuz seviyelik arada kalmış. <gasps> Lan büyük abiye çarptım.
Abi neden? Dur bakayım şu yandan geçeyim. Hop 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 hop. Lan çok zor burası.
Lan çok zor bunlar. Bu ne? Ee! Ya seviyemiz düştü XO Ailesi yirmi dokuza ya. Bu ne ya? Ezik olduk.
Ezik olduk.
Neyse elli iki seviyeyiz. dört kat gelir mi? üç kat geldi. Püh. Yani şöyle bir yüz seviye görelim. iki yüz on üç liramız olmuş. Hemen bunun iki yüz lirasıyla yanından geçtiğimiz arabalardan daha çok para kazanmayı alıyorum. iki yüz lirayı verdim XO Ailesi. Artık böyle yüksek seviye arabaların yanından geçtiğimizde bize bir lira değil iki lira verecek. Ezi'ye çarpalım şöyle. Gel bakayım seni yiyelim. Am. Leziz bak on bir seviye kattı bize bu. Çok iyi bak mesela bir tane pro araba var XO Ailesi. Yanından geçiyorum. Hop. Lan geçemedim. Tamam dur buna geçeceğim. Bak buna geçeceğim. Hop geçtim. iki lira geldi. Beleş. Beleş iki lira. Gayet güzel. Üçüncü kata çıkarız. E, bununla şu an çok iyi oynayamadım. O yüzden üçüncü kat yani. Biraz daha iyi oynasaydım dörde kadar çıkardık. Ama şöyle bir yüz seviyeye gelsin yani. Kesin çok mükemmel bir araba var yüz seviyede. Çok merak ediyorum yani çünkü yirmi seviyede çok güzel yükseldi. Bakın şuna. Arabamız yirmi seviye ama gayet lüks duruyor. Gayet güzel duruyor. Bak kırk seviye olunca üf, neon yeşili oluyor böyle. Neon yeşili bir Ford Focus oluyor. Şimdi Dodge Charger olduk. Hadi. Hadi lan. seksen dokuz seviye. Püh. yüz olmadı. beş kat gelir hadi. Gelmedi mi? Demek ki doksan seviye falan lazım beş kat için ya. Ucu ucuna bak kaybettik. Şimdi ne oldu? Aha yarış geldi. Formula birle yarış. Ulan on üç seviye biz on seviyeyiz ya. Adaletsizlik var.
Hile var lan. Püh.
Hadi bakayım şimdi şöyle çok dikkatli eğer gidersek onu geçebiliriz. Şu an bizden çok daha fazla seviye. yirmi iki oldu lan bizi geçecek dur. Bunu geçebiliriz. Bunu başarabiliriz. Hadi. Hadi oğlum. Hadi aslan Mini Cooper yaparsın.
Hadi. Iı.
Tamam yirmi dokuz olduk. Onu şu an geçiyoruz XO Ailesi. Bakın geçiyoruz. otuz iki seviyeyiz, o yirmi altı. Çok yakında ama yendik. Şimdi onu yiyeceğiz. Gel lan buraya. Gel. Leziz. Mükemmel. bin dört yüz kırk liramız oldu. Oo, büyük ödül geldi. Hemen bununla XO Ailesi arabamızı çok fena geliştirebiliriz. Bakın artık on seviyeyiz. Hemen bunu iki yüz lira verip, iki yüz altmış verip, üç yüz verip, dört yüz verip on dört seviye yaptım başlangıcımızı. Şu an çok fena oldu başlangıcımız. Artık çok daha hızlı olarak başlıyoruz. Mesela on beş seviyelik bonus yolu varmış. Girelim hemen. Uf, bir sürü ezik araba var. Hepsini yiyelim. Nyum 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 nyum. Hadi yüz seviye gelir mi? Hadi yüz seviye gelsin. Uf, bir sürü araba yedik. Kaç olacak? yetmiş bir. Çok iyi. Hadi seksen beş. Rekor şu an geliyor. Rekor geliyor. otuz bir seviye yedik. yüz yirmi seviye. Uf, yarış arabası olduk. XO Ailesi sapsarı mükemmel bir Camaro olduk. Şuna bakın, çok güzel durmuyor mu ya? Harika bir yarış arabası. Şu an rekorumuzu kırdık. Vallahi çok hızlıydı ha. Çok güzeldi. Acaba mesela iki yüz seviye olunca ne olacak? Çok merak ediyorum. Çünkü çok yüksek bir seviye. Hemen şöyle gidelim bakalım. Git lan buradan. Ezik araba git. otuz beş seviye olduk. Hadi bakayım. Yaparız iki yüz. Şöyle gelsin birkaç tane yiyebileceğimiz araba, hemen yaparız. Şöyle bak yanından geçiyorum bütün G T R'ların. Hepsi çok pro bak. iki lira iki lira alıyoruz. Güzel.
Dördüncü kat geldi. Hep böyle Dodge Charger geliyor yani. Daha çok seviyeli bir araba istiyoruz artık. Yeter. Mesela Camaro gelsin az önceki gibi. Sarı araba gelsin. O çok iyiydi. yirmi altı seviye olduk. Lan çarptım, on altıya düştük. Hayır ya. Express çarptık ya. Ulan çarpmasam var ya şu an çok daha iyiydik. Buna çarptım. Hadi bakayım, fena gitmiyoruz. on seviye şu an eksiyiz boş yere mesela. Orada Pro arabaya çarpmasaydım şu an çok daha iyiydik. Neyse. seksen yedi seviye. Bu da güzel. doksan yedi yapardık ama mesela. Şimdi yirmi üç olarak başladık direktman. Çok güzel başlangıcı yaptık. Bence Express bakın buna yüz elli falan gelecek. Hissettim şu an. Hissettim hadi. Geliyor mu? Hop geldi yüz yirmi üç seviye. Çok iyi. yüz otuz seviye olduk. Arabamız şu an sapsarı bir spor araba. Çok güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Rekor geliyor. doksan altı seviyelik araba yedik şu an. iki yüz seviye Express. Uf, mükemmel bir Dodge Viper oldu arabamız. Viper, şuna bakın. Uf, çok spor demek söylesi. Ama arabanın ön tarafı boşluğa denk geldi. Araba aşağı düşecek. altı yüz liramız oldu. Hemen başlangıç seviyemizi on beş yapıyorum Express'e. Çok iyi. Artık daha da hızlı arabamızı yükseltebiliriz. Daha çok ezik araba yiyebiliriz. Hadi bakayım. Aa, çarptım lan gene. Oğlum bunu niye yapıyorum sürekli ya? Bunu niye sürekli yapıyorum ya bak. Git lan ezik araba. seksen seviye olduk. Hadi yüz gelir. Vallahi geldi. Bakın sarı araba mı olacak? Hop kırmızı oldu. Oha Express'i ilk defa gördük. Bakın kırmızı bir Mitsubishi Lancer oldu. Gerçekten harika bir araba. Şimdi yüz seviyeyi artık gördük. yüzün üzerinde gördük. iki yüz de gördük. Yani bunun üstünde artık ne olabilir? Ben bilmiyorum Express'i. Çok fazla çünkü. Bu ne, hız yoluna girdik. Oha hızlanalım. Yoo, hadi bakayım ver hızı. Mükemmel hızlıyız dostum. Oha çok hızlıyız lan, yeter. Vallahi kaza yapacağız ha.
Gebereceğiz, çok hızlıyız.
Bence üç yüz seviye yapmak çok imkansız yani. Ya da üç yüz seviye olunca ne oluyor acaba? Yani Ferrari mi geliyor, Lamborghini mi geliyor? Ne olabilir ki yani o kadar yüksek bir seviye? Yolda Express bakın bir sürü yüz elli seviye var mesela. Şu an iki yüz olsak hepsini yiyebilirdik. Seviyemiz eğer şu an iki yüz civarında olsaydı hepsini yiyerek giderdik, bin bile yapardık. Cidden çok fazla seviye gelirdi. Ama işte gelmiyor bak şu an mesela kırmızı oldu arabamız. Çok güzel bir Mitsubishi Lancer, mükemmel. Tam bir yarış arabası. Şöyle para kazancımızı ekstrası arttıralım birazcık. yüz yirmi lira verdim. iki yüz daha verdim. Artık daha çok para gelecek. Hadi bakalım. Hop. Çarptık bu eziye. Oğlum bak, eğer çıkarsanız yolumuza sizi yeriz ha. Bak kafiye yaptım. Şiir ekspres. Bakın şiir. Tam bir şairim. Şair. Hadi bakayım. otuz bir seviyelik bir araba var. yüz bir seviye olduk. Çok iyi. Artık kolay kolay yükselsi yüzün altını görmüyoruz. Arabamızda bayağı spor oluyor her seferinde. Eğer bir üç yüz yaparsak mega rekoru kıracağız. Bakalım, yapmaya çalışıyoruz şu an. Yapması çok zor ama imkansız mı? Hayır değil.
Aha yeni bir yarış. Ulan bak gene şu formüle gelecek, bize artist yapacak. Oğlum seviyesi on sekiz, bizimki on beş ya. Arada hile var ya. Neyse hemen tokatlayalım şunu. Bize artistlik yapıyor. Yok daha çok seviyeyim. Yok ben formüleyim diye. Bak neyse şu an geçtik bile onu. otuz seviyeyiz. Hem de arabamız Ford Focus oldu bak. Çok daha hızlıyız ondan şu an. Çünkü biz Ford Focus'uz. O sadece ezik bir formül arabası. Onu hemen yok edebiliriz. otuz dokuz seviye olduk. Uuu, işi bitti şu an. Gel bakayım buraya. Kırmızı olduk. Mükemmel. Kırmızı bir araba. Kaç para geldi bakalım. Oha, seviye geldik sözde. on sekiz seviye olduk. Çok iyi. Hadi bakayım o zaman. Ezikleri yiyelim madem bunun şerefine. Beleş on sekiz seviye olduk. Bir daha bak kırmızı Mitsubishi Lancer olduk. Bu araba çok güzel. Bakın çok spor durmuyor mu? Böyle sanki canavar gibi duruyor böyle. Bak böyle. Aha otuz bir seviye olduk yükselsi. Şimdi giriyoruz para yoluna. Ooo, Express şimdi bak var ya, parayı vuracağız ha bak. Buradan gidiyoruz, bir sürü para topluyoruz ve altı yüz liramız oldu. Kaç kat gelir? iki kat geldi. Ama çok az kat geldi ya. O yüzden yüz yirmi lira kazandık. Çok gelmedi. Seviyemizi on dokuz yapıyoruz ve resmen proluğumuza şu an proluk katmış olduk. yüz yirmi üç seviyelik arabalar var. Bunları bir yersek çok rahatlayacağım var ya bak. Express hepsini tek tek böyle nyam nyam diye yesek sırayla çok iyi olmaz mı? Bence süper olurdu mesela. Ama bunlar bizim abilerimiz. Onlar çok prolar. Onlar asla yiyemeyiz. Onlar pro. Ama biz daha proyuz. otuz seviyeye geçtik gene. Hadi bakayım şu an Express sanki rekor gelecek gibi hissediyorum. Çok aradık. Of, yüz yirmi iki olduk Express, bakın sarı araba olduk. Çok iyi. Şu an mükemmel bir Camaro'yuz lan. Şunları yesek çok iyi olurdu ya. Lan bir sürü var, hepsi leziz duruyorlar. Ama olsun, bu sarı Camaro da gayet güzel. Aşırı derecede sportif bir araba ve cidden harika duruyor. <laughs> Evet XO ailesi. Ezik bir araba olarak başladık ve yoldaki vidaları yiyerek ve diğer arabaları yiyerek çok pro olduk. Ve çok daha farklı spor arabaları gördük. Ben cidden çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu da like diye açmayı unutmayın. Burada kendi diğer izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.